Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tulumba tatlısı yapacağız. Malzemelerimizi açıklama kısmında miktarlarıyla beraber belirttim. Böyle tariflerin devamı için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hadi tarifimize başlayalım. Tulumba tatlımızın öncelikle şerbetini hazırlıyoruz. Şerbetimiz için 3 su bardağı toz şekerimizi tenceremize aldık. Üzerine 2,5 su bardağı suyumuzu ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz ve şerbetimizi kaynamaya bırakıyoruz. Kaynayan şerbetimizin içerisine bir tatlı kaşığı limon suyumuzu ilave ediyoruz ve kıvam alması için kaynatmaya devam ediyoruz. Şerbetimiz kaynamaya devam ederken biz tulumba tatlımızın hamurunu hazırlamak üzere tavamızı ocağımıza aldık. Tavamıza 2 su bardağı suyumuzu aldıktan sonra kaşık ucuyla tuzumuzu içerisine alıyoruz. Bir çorba kaşığı kadar sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Daha sonra bir çorba kaşığı şekerimizi ilave ediyoruz. Malzemelerimizi karıştırıyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. Kaynayan ve kıvam alan şerbetimizi kabımıza alıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Kaynayan suyumuzun içerisine 2 su bardağı unumuzu alıyoruz. Ve unumuzu güzel bir şekilde kavuruyoruz. Evet, unumuzu kavurduk. Gördüğünüz gibi hamur kıvamını aldı. Sert kıvamlı bir hamur oldu. Hamurumuzu kabımıza alıyoruz. Ara ara yoğurarak soğutuyoruz. Soğuyan hamurumuzun içerisine tek tek yumurtalarımızı kırıyoruz. Ve blender yardımıyla ilk yumurtamızı yediriyoruz. Aynı şekilde ikinci yumurtamızı da kırıyoruz. Ve hamurumuza yediriyoruz. Üçüncü yumurtamızı da kırıyoruz. Ve aynı şekilde hamurumuza yediriyoruz. Dördüncü ve son yumurtamızı da kırıyoruz ve tekrar blenderımızla hamurumuza yediriyoruz. Yumurtamızı blenderdan sonra tahta kaşıkla da yedirdik. Hamurumuzun kıvamı koyu ve yapışkan bir kıvamda oldu. Şimdi hamurumuzu sıkma torbamıza alalım ve kızartma işlemine geçelim. Tavamıza sıvı yağımızı aldık. Sıvı yağımızı kızdırmadan sıkma torbamıza aldığımız tulumbamızı sıkıyoruz. Ve sıvı yağladığımız makas yardımıyla kolay bir şekilde tulumbalarımızı kesiyoruz.
En başta tulumbalarımızı kısık ateşte kızartıyoruz. Hepsi şiştikten sonra orta ateşe alacağız ve kızartma işlemine devam edeceğiz. Evet, tulumbalarımız şişti, hafif kızarmaya başladı. Şimdi orta ateşe alıyoruz ocağımızı ve tulumbalarımız altın sarısı olana kadar kızartma işlemimize devam ediyoruz. Tulumbamızı hafif hafif karıştırarak her yerinin kızarmasını sağlıyoruz. İyi bir tulumbanın sırrı kesinlikle önce kısık, daha sonra orta ateşte ve bol sıvı yağda kızarması. Bu şekilde yapınca tulumbanın tadına doyum olmuyor. Altın sarısı olan tulumbalarımızı fazla rengini geçirmeden soğuk olan şerbetimizin içerisine alıyoruz. Tulumbamızı şerbetimizin içerisine 2 dakika kadar bekletiyoruz, karıştırıyoruz. Bu şekilde şerbetin çekmesini sağlıyoruz. Tulumba tatlımız hazır. Gerçekten çıtır çıtır şahane bir tarif. Denemenizi tavsiye ediyorum. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.